Bir önceki tur Behçet'le boss'tuk. Dayağımızı bir güzel yedik, yenildik. Şimdi ikinci turda zehirli atış olarak geldik. Bak mesela bu tankın hak ettiği özellik bu. Boss mos olmasın kardeşim bu ya. Takır tukur vuruyorlar teneke. Çat çut dedi ya, adam zaten ölüyor. Çekimciler de gördüğü zaman zaten oh diyor. Bize bedava kill. Çekip çekip asıyorlar bizi tavana. Kimse yok mu burada ya? O zaman ben buradan böyle çıkarım. Şuradan da biri çıkıp oo bak. Aha terste kaldık. Duramadım. Tutturdum. Yaktım onu.
Çıra gibi yaktık onu. Takladık onu. İsabet.
Görüşürüz canım.
Düşman aracı yok edildi.
<laughs> Çok hasar aldık ama olsun. Kaç. FV215'in yanına kadar yolumuz var. Gidip ondan biraz can alalım. FV. Ulan ay.
Zırhlarını delip geçti. İşini bitirdik.
Can almaya geldik, FV'yi kurtardık. <laughs> Ben buradan dönerim. O VZ gelmiş bu defa da FV'nin yanına. Dur.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. İsabet. Fena vurduk. Düşman zırhlısı yok edildi.
FV ben oraya gelecektim ama zaten beni orada vururlar ya. Açıktasın. FV sen bana bir ateş etsen var ya, of ne güzel olur ya. <laughs> Adam ateş etmeye fırsat bırakmadılar. Lan oğlum siz bizim sıhhiye erini nasıl vurursunuz lan? Savaşın kanunudur bu. Sağlıkçılara sıhhiye yerlerine dokunulmaz diye.
Fena vurduk. Düşman zırhı hasar gördü.
Sen de al.
Deldik.
Al bir tane daha al. <laughs> Ben kaçar. Kaçamaz. Kaçamıyorum. Nane yedik.
Olsun. Kaç hasar? 110 ne ya? Şimdi çekim kuvveti bu defa güçlü değiliz. Çektiğin yere bir de sen çekil bakayım kardeşim.
Zırhlarını delip geçti.
Nasılmış?
Sakladık onu.
Nasılmış?
Zırhlarını delip geçti.
Neyse seni vururlar zaten. Vuramadı. Tamam. Benim şu anki görevim arka planda kalıp rakibi çektim.
Düşman zırhı hasar gördü. Fena vurduk. Deldik. Atışımız sekti.
Kaç topuk.
Benzin depomuz isabet aldı.
Abi her zaman her yerde bir kıyamet kopuyor. <laughs> Oradan tek kaçan ben oluyorum ya. <laughs> Ama buna kaçmak denmez, stratejik geri çekiliş denir.
Zırhlarını delip geçti. Bunu sektirdi.
Dur dur dur, onu bir çekelim. Çek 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 şuraya. Ha. Uç bakalım. O ne lan? Neler oluyor böyle? Baktığım her tarafta bir patlama.
Düşman vuruldu.
Bitirirsiniz onu. Hop. Son bir tane. Güzel.
Fena vurdu. Fena vurdu. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Zırhlarını delip geçti.
Onlar orada oyalansın. Bizimkiler oradan vursunlar onları. Ben de hasar kasayım. Şöyle.
Fena vurduk.
Şöyle.
Güzel atış.
Şu şekilde.
Zırhlarını delip geçti.
Bir tane daha.
Düşman zırhı hasar.
<laughs> Utanmazca bir tane daha yapıştırıyorum. Maç bitmiş.
Şimdi 9919 hasar. Yine böyle sınırlarda kalmayı seven bir hasarımız var. Bak ya bak. Boss hariç en iyi, en fazla hasarı vermiş olan benim. Çok güzeldi. Behçet ile tenekeler çarpışıyor modunda bombacı mülayim olarak başlıyoruz. Çıkar mı buradan? İyi, çıkmıyormuş. TVP. Biz oraya gidene kadar bizi vurur o ya. Şöyle uzaktan uzaktan vuralım biz de. Ya bak, önümden çık, önümden çık. Kim o? Kim o ona öyle güm diye vuran? FV. Bu performansı diğer tanklardan da bekliyorum bak. Diğer tanklara da aynı tarifeyi uygula.
Fena vurdum. Düşman zırhı hasar gördü. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Fena vurduk. Motor aksıyor.
Şunu en başından yapsaydın TVP, ben bu kadar hasar almazdım. Biliyorsun değil mi?
Zırhlarını delip geçti. İsabet.
Tam kaçtı, paletini kırdık ya.
Düşman vuruldu.
Ama Leopard çok hızlı yükler ya. Şimdi buradan şuradan bakın, şuradan şöyle kaç. Geliyor mu? Gelsin, bırak gelsin. Gel ulan buraya.
Fena vurduk. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Paletini kırdım. Vur. Ben. O kill benim. Rojet geliyor, kaç. Benim top boş. O da bombacı. Boşa patlattı. Sen de benim killimsin. Gelme. Lan. <laughs> Ya boss. <laughs> Gözünü sevdiğim, bize mi çalışıyorsun rakibe mi ya? <laughs> Of. Adam elini tersiyle itti. Üzerime geldi rakip ya. Ben şimdi bunları bir şöyle çok güzel. Allah.
İsabetimizi aksatacak.
Öldüm. Yaşıyormuşum.
Araç yok edildi.
Rojeti görüyor musun sen? En arkadan saklamış. Av peşine düşmüş. Ah, 1452. Oh! Bir yıl kaybetmişsin. İstanbul'u fethedecektik.
Zırhlarını delip geçti. Atışımız sekti. Palet vuruldu. Fena vurduk. Motor hasar aldı. Yavaşladık. Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Gel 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 gel, benim peşime gel de. <laughs>
Deldik. İsabet. İsabet. Zırhlarını delip geçti.
3 cana kaldı. Vurun bitirin. Aslında bu kalkan aktifken şey olması lazım ya. Canın yenileniyor olması lazım.
Fena vurduk. Fena vurduk. Düşman zırhı hasar gördü. Deldi geçti.
Hop boss, hadi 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 hadi. Hadi boss, hadi boss.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Güzel atış. Zırhlarını delip geçti. Zırhlarını delip geçti.
Öldük.
Palet hasarlı. Bu iyi acıtmıştır. İsabet.
Yapacağımız tek şey boss'a saldırmak. Yani kurtuluşumuz yok.
İsabet. İşimiz bitti. Terk edin.
Ay ay, güzel savaş döndü ama. Rakibi bu aksiyon dolu savaş için tebrik ederiz. Zaferlerini de kutlamıyorum. Tabii ki de kutlarız. İyi savaştılar, iyi mücadele ettiler. Ben de 12.000 hasar vermişim. Çok iyi. Kendime şöyle bir ateş atayım. Oo. Çok sıcak oldu buralar.